Bir dakika. Heh. Şeyi bulamadım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emre arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Kafa Topu'nun ikinci bölümünü çekiyorum. İnşallah beğenirsiniz. Arkadaşlar iyi bir kastım. Ya da kasamadım. Bilmiyorum. Şey neredeydi unuttum da. <laughs> Ha, karakter. Arkadaşlar şunu açtım. Bunu zaten önceki bölümden biliyorsunuz. Önceki bölümden. Önceki. Arkadaşlar şu daha güçlü. Ve arkadaşlar şu açıldı. Ama daha güzel şeyler açılmalı. Mesela bu güzel ya. Şu da güzel ama ben bunu kullanmam pek. Yani şunun gibi şeyler falan kullanırım. Ne şapkası kullanabilirim. Bu kötü. Şöyle bakalım. Bu ne la? Neyse. Bak. Bak bu güzelmiş. Bu güzelmiş. Beğendim. Kafa olarak bu güzelmiş. Bu da güzelmiş. Bu da güzelmiş. Arkadaşlar bulmaya çalışıyorum şimdi sevdiklerime. Ya güzel bir şey yok mu? Joker. Mi. Aa çok güzel bu. Her neyse. Şimdi güçlü karakterimizi alalım. Efsane karakterimizi aldık. Ve oyna dedik. Takviyenin süresi bitti. Maça başlamadan önce takviyeni. Devam. Arkadaşlar şu Aslan Kralı alamayacağım. Para yok çünkü. Zaten olsa alamam. Tablet Gamer YT vs oyuncu 8 899 50 milyon. <laughs>
Ve zorlu mücadele başladı.
Oo bak.
Kaleye baktı ve şut çıkardı.
Biraz lag. Lag geldi. Heh.
İyi vurdu.
Bundan bir şey olmaz. Fenerbahçe'nin gücünü göstereceğim. Ve tablet gamerlığın sonu değil başı.
İnanılmaz bir gol. Güzel bir kafa vuruşu. Yerden bir şut. Çivi gibi çaktı.
No problem. No problem.
Direkt. Kafa vuruşu geldi.
Sen öğren de gel lan.
Her yer top. Şimdi ne olacak? Aman kayboldu.
Biliyordum.
Bu kez kafayla gol geldi. Güç engelleyici kullandı. Ağları deldi. Maç bol gollü başladı. Direkten aman Allah'ım, gol gol gol. Bunu da kurtardı. Artık kalan son 45 saniye. İnanılmaz bir gol. Nefis. Fark çok az. Hala yetişme ihtimali var.
Ya oh, <laughs> nasıl bir şut olduğunu gördünüz mü?
Kaleye baktı ve şut çıkardı.
Her neyse öğren de gel şey yok.
Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Ayağının içiyle vurdu.
Ya. 7-2.
Güzel şut.
Nazar çarptı.
Direkten gol geldi. Güzel bir gol.
<laughs> 10 gol gelirse bu videoya 5 like bekliyorum.
Topu uzaklaştırdı. Yerden yuvarladı. Kafayla bir kafa.
Ama gelecek. %100 eminim.
Gol gol. Rakibinin altından gol peşinde. Hakemin düdüğü çalmasına az kaldı. Havadan vuruş. Artık son düdük bekleniyor. Kaleye baktı ve şut çıkardı.
Geldi.
Ağlarla buluştu.
Hadi 5 like'ınızı bekliyorum.
Ve maç bitti.
<laughs>
Süre bitti. Çok rahat bir maç oldu.
Yorumlara yazmayı lütfen. Ya şu öğren de gel şeyi nerede ya? Ha. Öğren de gel. <laughs> Ya gülmekten ölmeyeceğim. Nice. Her neyse. OR Türk 55. Tablet Gamer YT.
İki oyuncu da sahada ve maç başlıyor.
Kalktım.
Zorlu mücadele şimdi başladı. Direğe çarptı ve oyuna döndü.
GG.
Süper gücünü erken kullandı. Hücum, aman Allah'ım, top nerede? Topu direğin dibine doğru.
Hiç geliştirmemiş bu güçleri ya.
Kalesi de büyük değildi ama gol yedi. Şansını kafayla denedi. Top kalenin oldukça uzağına gitti.
GG.
Gol gol gol. Yerden sert vuruş her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Gol!
Kale direkt top kendi ağlarında. Maç basket maçına döndü. Arda arda goller. Havadan vuruş.
<laughs>
Ve top ağlarda. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Oyuncuların
Oy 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 oy.
Oradan golü var.
Oy, kaleden kaleye gol attım.
Güzel şut. Maçta
Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Kardeşim odaya baskın yaptı. Ve bayağı bir onunla uğraştım. Oyna diyoruz tekrar. Bu arada arkadaşlar o turu kazandım. Ve enerji bitti. Çünkü bir tur daha atmıştım. Onda da hemen çıkmıştım. Ve bir tur daha atmıştım. Onda da kaybetmiştim. Aa, öldük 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 öldük. %100 öldük.
maç başlıyor. Hava güzel, zemin güzel, her şey müsait. Ve karşılaşma başladı. Ve işte
Bir.
süper gücünü erken kullandı.
Şu
Topu göremiyoruz. Kafasıyla vurdu.
gol mü? Gol mü? Gol, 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 gol.
Kalesine yolladı.
Fenerbahçe.
Güzel bir kafa vuruşu. Kale önünde savunma yaptı. Süper bir gol.
Oğlum ben kaleciyim.
Baktı ve şut çıkardı.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
İzleyecek miyiz?
Son durumlar böyle.
Gol geldi. Gol geldi.
Evet, evet, evet. Çok iyi, çok iyi.
Süper kurtarış.
Mükemmel bir vuruş.
Maçın şimdi 5 inanılmaz.
Haydar.
Golleri durmuyor. Farkı kapatacak. Şansını kafayla denedi.
Gol.
Fileleri havalandırdı. Oradan golü var. Kalesini gole kapadı.
Gol mü? Gol mü değil.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Top dağlara taşlara gitti.
Evet, dağlara taşlara.
Heyecanlı maçta son dağlarda.
Yo.
Ceza sahasına doğru. İşte bu kadar.
Bir gol daha.
Bunu da kurtardı. Artık son düdük bekleniyor.
Evet, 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 evet.
Hakem bitirdi.
GG. Arkadaşlar istek atabilirsiniz. İzleyenler varsa.
Hatalar belirledi.
Evet. Futbol toplarımızın arasından ödüllerimizi alıyoruz. 10 dolar çıktı. Ama arkadaşlar bir şey diyeceğim. Oradan eskiden ne çıkıyordu galiba? Birinde mi ikisinde mi ne? O şeydi. Çantaydı. Bakın ne çıkıyor. Nasıl açtım gördünüz mü? Taramalı tüfek.
Hayda. Yükselt. Arkadaşlar bu video uzun olabilir. Dedere. İkinci karakterimizle devam ediyoruz. Artık her videoda iki karakter harcayacağım.
Üstlerde yer alan rakibin mücadelesi başlıyor.
Sonra bitireceğim.
Bakalım ilk top, ilk tercihi süper güç oldu.
Yani 10 tur gibi bir şey atacağız.
Başladı.
Her video.
Hangisi gerçek top? Ortalık karıştı. İyi vurdu. Görünmez oldu. Önce rakibini durdurup sonra golü arıyor.
Gol!
Alttan gol amaçlıyor.
Oho!
Yerden gol arıyor.
Ya ne ara vuruyor? Her neyse. 2-1 alamaz.
İyi kurtardı. Kafayla şut çıkardı.
Bence.
Havadan vurdu.
GG.
Yok böyle bir gol.
Evet evet.
Süper güçleri hala
Evet. Gol.
gol.
İnşallah ses oradan geliyordur.
Goller sayın seyirciler. Güzel şut. Skor.
Ya.
Üstten gol peşinde. Artık kalan son 45 saniye.
Şans.
Fark çok az. Hala yetişti.
GG.
Maalesef kendi kalesine gol attı. Ayağının içiyle vurdu. Bu maç sürekli direği dövüyor. Kalede hakem uyarabilir.
Koş koş koş.
İyi vurdu.
Ya sinir oldum ulan.
5-4. Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanacak? Maç şimdi 5-1.
Ya oha.
Kapanmaz diyorduk. Fakat
Şimdi başlayayım mı arkadaşlar?
havadan vurdu. Top ayağına tam oturmadı ve kötü yere gitti.
He.
İşte gol. Güzel çıkardı. Son saniye golü gelirse tribünler
Oy! Kafasıyla vurdu.
henüz bitmedi. Müthiş karşıladı. Son saniye iyi ve çarptı.
Gol! Gol mü?
Yukarıdan gol peşinde.
Kazanırlar. <laughs>
Bu son maç
Ay.
önlerindeki diğer maçlara bakmalı.
Tablet bozulmuş olabilir.
Arkadaşlar tablet basmıyor. Oha lan, tablet basmıyor. Heh, bastı. Hayda. Bu tablet bozulacak bence. <laughs> Icardi. Alırız.
Tecrübeli iki oyuncunun maçı başlıyor.
Alırsak like atın, tamam mı? Bu çünkü pro'ya benziyor.
Hakem düdüğünü çal. Süper güçle öne geçip rakibinin
Her neyse, bir golden bir şey olmaz.
oradan golü var.
Bu bir.
Geldi. Gol geldi. İyi vurursa gol olur.
Oha lan.
Kafayla topu uzaklaştırdı. Rakibi sahasına bekliyor. Oyuncu 2-1.
Lan. Teleport oluyor.
O nasıl bir şut? Topu sektiriyor, rakibini kızdırıyor. Durum 3-2.
La ben oraya nasıl zıplayamıyorum?
Maç basket maçına döndü. Arda arda goller.
<laughs>
İnanılmaz bir gol. Nefis. İyi vurdu. Rakibini şaşırtmak için kafası her yer top ve top ağlarda. Güçler engellendi. Şimdi ne olacak? Şansını kafayla denedi. Risk almıyor ve kafayla attı.
Gol.
Gol! Gol kafayla. Güzel şut. Direğe çarptı. Topu direğin dibine.
Ya.
5-4. Maçı yarıladık.
Ya.
Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Kalesini gole kapadı. İki oyuncu da eşitliği henüz bozamadı. Kafasıyla topu kaleye ağlarını temizledi.
Ya.
Çift gol geliyor. Fark bir. Bakın iki gol birden.
Aa.
Süper güç kullanıldı. Maçın son 30 saniyesi. Kafa vuruşu geldi. İyi vurdu.
Al öğren de gel. Lan.
Sonra tribünlerde homurdanmalar başladı.
<laughs> Ya öğren de gel diyor. Ama kaybediyor.
Aman Allah'ım, gol gol gol.
İnşallah.
Ayağının içiyle vurdu.
La.
Mükemmel bir gol. Top ayağına tam oturmadı ve kötü yere gitti. Bakalım beraberlik.
Lan.
Allah'ım gol. Şanssız direkten top kayboldu ve şimdi işler daha zor. Top kalenin oldukça uzun
Ya hileye bak ya. Bir yana teleport oluyor, bir öyle bir uzun atıyor.
hata yapan oyuncu maçı kıl payı kaybetti.
Evet lan.
Rövanşın kazananı kim olacak? Rövanş başlıyor. Bakalım kim önce davranacak? Kafayla şut çıkardı. İlk gol çok hızlı geldi.
Ya laga bak, vurmuyor.
İyi vurursa gol olur. Müthiş karşıladı. Topu top kendi ağlarında. Yerden yuvarladı.
Bu sefer defans yapacağım.
Harika kurtardı. Önce rakibini durdurup sonra golü arıyor. Top buzlandı. Rakibini yapamadığını kendi kalıyor toplar. Şansını süper güçler bu kez kafayla gol geldi. Sürekli 90'ı görüyor. İnanılmaz bir gol. Çekişme had safhada. Anlaşılan oyuncular süper güçlerini sonlara saklıyor. Top neredeyse tribünlere gitti.
Gol.
Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. O kadar kolay değil dedi. Skor 4-3. Ceza sahasına doğru.
Arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri <laughs> açmayı
Maça tekrar
unutmayın.
mükemmel bir kafa golü. Yine alt tarafa doğru vurdu. Top ağlarda ve gol. Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz? Bunu da kurtardı. İyi vurursa gol olur. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyor. Tam 90'a taktı. Çift gol. Çift golü çok yerinde kullandı. İnanılmaz bir gol attı. Alttan gol amaçlıyor. Akıl
Ya.
havadan vuruş. Topu kendi direğine çarptırıyor. İyi vurdu.
Gol.
Kendi kalesine attı.
Sonunda.
Oradan golü var. Heyecan işte bu kadar.
Ya.
Alta doğru vurdu.
Gol. Sonunda.
Gol gol. Son saniyeler. Bu direğe
Oy, direkten sekti sonra şey oldu ya, bitti ya. Keşke gol olsaydı, onu olurdu.
bitti. Özel güçler maçın skorunu
Rakibin rövanş istiyor. Kabul ediyor musun? Hayır. Bu kadar yeter. Evet arkadaşlar. Video bu kadardı. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Tabi size bağlı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Evde kalın.